Selamlar. yirmi altı yaşıma kadar neler öğrendim serisi başlatıyorum. Bölüm bir ile karşınızdayım. Tabii ki tek bir videoya sığmayacaktı. Ben de hemen aldım kahvemi geldim. Ve şu an yere döktüm. Neyse. Hop. Ben Beyza arkadaşlar. yirmi altı yaşındayım. Hatta Ocak altıda yirmi yediye giriyorum. Şaka mı? Evet arkadaşlar, yirmi yediye giriyorum. Bu hayat bana neler öğren-, öğre-, hala konuşamıyorum. Neler öğretti? Şöyle. Bence yirmi altı yaşının bana en güzel kattığı şey. Teşekkür ediyorum ki, şükürler olsun ki. Kimseyi memnun etme, memnun etmeye çalışmamak. Artık hiç kimseyi memnun etmeye çalışmıyorum. Kimsenin fikirleriyle yaşamıyorum. Kimsenin fikirlerini, e, yani beni nasıl etkilediğini çok iyi biliyorum. Yani iyi niyeti ve kötü niyeti ayırt edebildiğimi düşünüyorum açıkçası. Nasıl diyeceksiniz? Yani o kadar arkadaşlar, etrafınızdaki insanlar çok toksik. Ya da bazen, e, insanlar size gerçekten fikirlerini söylemiyor. Gizli gizli hayran olabiliyorlar. Gizli gizli size düşman olabiliyorlar. Ama sadece siz sanıyorsunuz ki sizin iyiliğiniz için size öneriler yapıldığını sanıyorsunuz. Hayır, böyle bir şey yok. Hiç iyi niyet olduğunu düşünmüyorum etrafımızdaki insanların artık. Ee, belki de benim insanlara karşı güvenim mi kırıldı yoksa? <laughs> Hayır hayır, onunla alakası yok. İyi niyet de var tabii ki ama kötü niyet de var. Bunu unutmayın. Mesela bir örnek vereceğim size. Bir arkadaşım vardı ve sürekli ne alsam o şeyin bana yakışmadığını söylüyordu işte. Ya da alacak olsam. Yani arkadaşlar öyle böyle değil. Gözüme eyeliner çekeceğim mesela. Kanka sakın eyeliner çekme, sana yakışmıyor. İşte neden? Yani niye hiç? Bir de böyle alıştırarak veya yumuşatarak söylüyorlar ya hani. Neden kanka? Sonra arkadaşlar bu kızın toksikliğini fark ettim, zehirli olduğunu. Çünkü fark ettim ki bütün arkadaşları bu garip hareketleriyle bitmiş. Aynı ortama çalıştığımız bir kişiydi. Kıskanç arkadaşlar üç yüz kilometre de olsa kokusunu alır ve fark ederim. Kıskanç kadınları ve erkekleri hiç sevmem. Her şeyin bir dozu var. Yani sen yanındaki arkadaşını kıskanacak potansiyelde olmamalısın. Şeye de ben okeyim. Hiç arkadaşı olmamış insanlar da olmamış değil de hani hiç arkadaş tutmak istemeyen arkadaşlarıma da ben, e, saygı duyuyorum. Hiç arkadaşı olmamış olmak kötü bir şey değil. Bence olgunlaştığımızı gösteriyor. Çünkü otuz tane kişiyle gezmek mi var? İşte bir telefonda üç yüz kişinin kayıtlı olup hiçbirinin sizin hiçbir anınızda veya hiçbir platformda desteklemeyen, ne bileyim ben kendi sayfam olduğu için diyorum. Ya da işte bir kahve içtiğinizde sadece sahte sohbetler olan otuz kişi mi? Yoksa sadece bir tane sizi her konuda dinleyen, her şey de anlatılmaz bu arada, oraya da geleceğim. Sizi her konuda dinleyen, elinden geldiğince, ıı, fikirlerini Şeffaf bir şekilde söyleyen insanlar varsa hayatınızda bunları da kaybetmeyin. Çünkü bunlar gerçekten değerli insanlar. Mesela benim arkadaşlıklarım çok uzun sürüyor. Bir dostum olur ama tam olur. Yani o kadar çok fazla kişilerle gezmeyi sevmiyorum. Kafam almıyor ve zaten şuna inanmıyorum ben. Üçlü kız arkadaş grubu diye bir şey yoktur. Ortaya çıkmayan yalan vardır. Kesinlikle. Çünkü mutlaka bir yerden biri ikili bir şekilde daha iyi anlaşıyor. Üçüncü sonra dışlanıyor. Bakın dörtlüye de okeyim ama beşli de olmaz. Bakın altılıya da okeyim. Altılıda da zaten gruplaşma olacak. O yüzden arkadaşlar bir tane dostunuz varsa bir köşeye koyacaksın. Dostunu karalamayacaksın. Arkasından konuşmayacaksın. Bir şey zaten şunu da sevmiyorum. on iki yaşındaki çocuk gibi bir şeye insanlar alınıyor ve neye alındığını anlamıyorum ve işte surat yapıyor, işte onu anlamam için çabalıyor. Abi kaç yaşındasın ya? Niye neye alındıysan söylemiyorsun? Beynin mi yok? Gerçekten sinirleniyorum. Bana açık bir şekilde söyle yani. De ki atıyorum Beyza işte buluşmaya geç geldiğin için sana sinirlendim diyebil. Bunu diyemiyorsan zaten biz seninle arkadaş olamayız. Çünkü neden? Sen fikirlerini apaçık söyleyemiyorsun ki. Sen fikirlerini dile getiremiyorsun. Sen alıngan bir insan. Sen daha olgunlaşmadın. Du- duygusal olgunluğunu tamamlamadın. Hiç sevmiyorum o yüzden o tarz insanları. O tarz insanlar da benim arkadaşım olamaz. Bir de şuna da karşıyım ben. Birbirinizin kıyafetlerinizi ödünç almayın arkadaşlar. yirmi altı yaşımın en güzel kattığı şey. Benim annem hep bana şey derdi. Kimsenin eşyasını getirme, kimsenin eşyasını alma. Neyin varsa onu giy, yoksa da giyme, yoksa da gitme. Ben önceden ağlardım, sızlardım. Bir tane, bir tane arkadaşımın ceketini giymek istedim. Annem, anneme. Annem dedi ki seni eve almam dedi. Kimsenin ceketini falan almayacaksın dedi. Sonra arkadaşlar yıllar sonra araştırdım, ettim falan filan. Kendi spiritüalizmle başkalarının enerjisine uyumlanıyorsunuz. Giydiğiniz, kıyafetini giydiğiniz kişilerin enerjisine uyumlanıyorsunuz. O kişinin başına neler geçti bilmiyorsunuz. Bilinçaltı ve bilinç dışında neler yaşıyor bilmiyorsunuz. Ve bu yüzden de siz onun enerjisini almış oluyorsunuz. Sakın başkalarının kıyafetlerini giymiyorsunuz arkadaşlar. İkinci el kıyafet almayı bu yüzden durdurdum. İkinci el kıyafet de almıyorum. İnanıyorum bu inanca. İkinci el falan almıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki senin dolap hesabın var. Bunu diyorsun tezat. Arkadaşlar dolap hesabımda gerçekten hiç giymediğim, özdeşmediğim, bağdaşmadığım kıyafetlerimi ve ayakkabılarımı koyuyorum. Bakarsanız zaten hepsi yepyeni. Ayakkabı bile giyilmemiş. Neyse.
Yani onları temizleyip gönderiyoruz. Bir insanın sürekli giydiği bir şey alırsan, mesela yolda yürüyorsun. Kanka ceketleri değişelim dedin. Ceketleri değiştin, hop onun enerjisini aldın. Hop kendi enerjini karşı tarafa verdin. Böyle şeyleri onaylamıyorum. Kimsenin kıyafetini giymek istemiyorum. Neyim varsa onu giymek istiyorum. Ekstra bir şey de istemiyorum. <laughs> Neyse, bence şu da var arkadaşlar. Kimseye her şeyinizi anlatmayın. Kesinlikle. Kendine dönmek videosu gibi bir şey oldu galiba bu. Ama ben bunu yirmi altı yaşımda fark ettim. Arkadaşlar, kesinlikle insanlara her şeyinizi anlatmayın. Ne alaka diyeceksin? Hiç mi, hiç mi sırrımızı paylaşmayan falan diye gelirler şimdi. Hemen söyle. Paylaş. Sen bilirsin. Bakın, bir şey anlattığınızda birilerine ve bu enerjiyi yaydığınızda olma ihtimalini daha da düşürüyorsunuz. Ne alaka diyeceksin? Olma ihtimali enerjisi mesela çok yüzde yüz bir şeyle başladın. yüzde yüz elinde atıyorum bir tane başarın var. Sınava girdin. İşte kazanıp kazanmayacağın için herkese anlatıyorsun. Kazanır mı, kazanır mı? Sınav, sınava gireceksin işte. Sınava geçersem işte hayatım kurtulacak falan filan. Herkese anlattın. Herkese anlattın. Sonra bu yüzde yüz ihtimal ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? İlk kişiye anlattın atıyorum. Çok iyi niyetli diyelim. Çok wow, harika bir iyi niyetli. Senin sınavı hemen kazanmanı istiyor. Ve işte diyor ki kanka, kanka diyor inşallah kazanırsın işte bütün içten dileklerimle söylüyorum diyor. İkinci kişiye geçiyorsunuz arkadaşlar. İşte diyor ki kanka inşallah kazanırsın işte senin dileğin olmasını isterim falan yapıyor. İçinden diyor ki inşallah kazanamazsın. Ben kazanamadım, ben yaşamadım bu hayatı, sen niye yaşıyorsun deyip her şeyi diyebilir arkadaşlar. Herkes her şeyi der, herkes her şeyi konuşur. O an sana gıcıklanır. O an ne bileyim çok güzel gerçekleştireceğim bir şeyi sinir olur. Belki elinde yoktur. Belki özgür, özgürlük bile insana her şeyi düşündürtürür. Özgürlük. Bakın, özgür olmayan bir insan her şeyi düşünür. Bunu çok yakından tanıdım ve tecrübe ettim. Bir arkadaşım vardı ve ciddi bir ilişkisi vardı. Mesela işte ne bileyim atıyorum haftada iki gün bile çıkamıyordu. Bir gün çıkıyordu dışarıya falan filan arkadaşlar. Biz de diğer arkadaşlarımızla çıkıyorduk, toplanıyorduk falan böyle birkaç kişi. Çok da samimi değildi zaten birbirimizle ama öyle eğleniyoruz, vakit geçiriyoruz. Sonra arkadaşlar e, bu kız bana artık o kadar kurulmaya başladı ki bana ve diğerlerine işte e, sürekli böyle şey diyor. Şu senin arkandan koş- konuşuyor, bu senin arkandan konuşuyor. Bunun giydiği hiç olmuyor. İşte kardeşinin kıyafetlerini mi giyiyorsun? Hiç yakıştıramıyorsun. Kombin gücün yok. Sende beyin yok falan. Grup yani kız grubunda, WhatsApp grubunda böyle şeyler sallıyor. Sonra arkadaşlar ne düşündüm biliyor musunuz? Bu kişi özgürlüğü kısıtlandığı için sinirini bizden çıkarıyor. Çünkü neden? Başkasına yani o ciddi ilişkisine bu nefretini, bu ıı, düşüncelerini aktaramadığı için ciddi ilişkide kendini bu kadar kısıtlattırıp bütün özgürlüğünü başkasının emrine ve komutasına verdiği için dürtüsel olarak bize gıcık oluyor. Çünkü neden? Bizi kısıtlayan herhangi bir özgürlüğümüze bir şey diyen bir durum yok. E, ne yapacak bu sefer? Başkasında kuramadığı otoriteyi sizin üzerinizde kurmaya başlayacak. Tabii ki de arkadaşlığımızı bitirdik bu kişiyle. Şu an çok pişman, her yerden barışmak istiyor. Öbür kişiyle de ayrıldı. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Başkalarının düşünceleriyle yaşayamazsınız. Sürekli böyle fark etmez diyen insanları da sevmiyorum bu arada ben. Belki şu an konudan konuya atlıyoruz ama ya benim arkadaşımın hiçbir fikri yoksa benim arkadaşım olamaz. Bir şeyleri düşünmen gerekiyor. İşte fark etmez kanka, fark etmez. Ya bir şey düşünün. Tam ben zaten kararsızım o an. Sen de bir şeye yönlendir yani. Bu kadar mı hiçbir şeye seçemiyoruz? Belki bazen sen seçemeyeceğim, ben seçeceğim. O yüzden çok daha belirsiz, depresif, kendiyle ilgili problemi olan insanlarla çok konuşmam, problemini problemim edinmem. Bence yirmi altı yaşımda glow up, <laughs> glow up geçirmeniz gereken en güzel konu ne biliyor musunuz? El alem ne der diye yaşamamak. En baştaki glow up budur. Zaten siz kim ne der diye glow up geçiremiyorsunuz. İşte saçınızı mora boyarsanız atıyorum el alemden, oradan buradan gelecek tepkilerden korktuğunuz için cesaret edemiyorsunuz. Güzel bir cesaretle, korkusuzca bir adımla kendini tanımak istediğinde bence ruh da seninle bağ kurmaya başlayacak. Neyse arkadaşlar, ne anlatıyorduk? İşte herkese her şeyi anlat- <laughs> her şeyi anlattıktan sonra neyse ya deyip konuyu kapatmışımdır. Herkese her şey anlatılmaz. Herkese her sırrınız verilmez. Her başarı, her hikaye söylenmez. Söylemeyeceksin. Gerek yok. Niye söylüyorsun, boşluk yapıyorsun? Belki seni dinlemiyor o an. Sadece enerjiyi böldün, parçaladın, attın bir köşeye. Herkes bizi sevmek zorunda değil. Bizi saygı göstermek zorunda değil. Saygısızlık yaptı onun hayatından çıkar. Ona, ona tekrar tekrar şans verme. Saygısızlık yaptı ve vakti doldu. Kendi değerini anla. Bir kere yapan çünkü bir daha yapar. Seni sevmek zorunda değil ama sana ilişki içerisinde saygı göstermek zorunda. Saygı göstermek zorunda değil demek istediğim buydu. Fark ettiğin an çıkar hayatından. Yani hayat bazen garip gidiyor işte. Kimin ne olduğunu anlayamıyorsunuz veya görmek istemiyorsunuz. Bazen göz göre göre kendinize bunu yapıyorsunuz bence. Neyse, sırlarımı çok kişiye anlatmıyorum. Bence yirmi altı yaşımın en güzel, en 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 şükürler ed- etmem gereken ve daha çok şükür ettiğim, zaten ediyorum da, ettiğim konu da Sağlığım için. Sağlığınıza şükür edin arkadaşlar. Dünyada çok fazla insan hiç bilmediğimiz hastalıklara yakalanıyor. Zaten hayatınızın size akmasını istiyorsanız şükür bilinciyle yaşamaktır. Şükür bilinci her zaman her anda olmaktır. Her anda olduğunuz sürece şükürle dolu olmanız gerekiyor. Yani anı yaşıyorsun, Allah'ım şükürler olsun. Teşekkür ederim. Neye inanıyorsan sevgili evren. Şükürler olsun. Sevdiklerim yaşıyor. Ben yaşıyorum. Her şey çok güzel. Her şey yolunda. Yani güzel olan her şey beni bulur. Benim olan her şey beni bulur. Bu yüzden de e, şükür edin. Ben şükretmeyi bu iki bin yirmi dördün sonundan iki bin yirmi beşten yirmi altıya geçene kadar wow öğrendim. <laughs> Çok iyi öğrendim. Bu yüzden de her anın kıymetini biliyorum. Şuradan bir kahvemi alacağım bir dakika. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bence yirmi altı yaşımın en güzel kattığı şeylerden bir tanesi de ben artık çok fazla alışveriş yapmıyorum. Evet, maddi durum buna biraz vesile oldu. <laughs> Ama arkadaşlar çok gereksiz şeyler, önceden çok gereksiz para harcadığımı fark etmiştim. Ve artık ihtiyacım olmayan hiçbir şey almıyorum. Yani mesela, e, bu şey, bir tane bir şey aldıysam o benim için <clears throat> deforme olana kadar giyilir. Aynı ekstra bir şey almak istemiyorum. Aynı bluzun üç rengini almıyorum. Ne bileyim, aynı iki tane botum yok mesela. Bir tane çizmem, bir tane botum var. Bir tane spor ayakkabım var. İşte ne bileyim, dört, üç tane kabanım var. İşte montum beyaz, siyah. Diğer hangi renk? Beş. Bitti. Yani bir de yeşil, pardon dört. Yağmurluk o da. Yani arkadaşlar devir bence alışveriş yapma değeri değil benim kendi fikrimce. Çünkü, e, hani şey değil. Senin paran varsa al bu arada. Beni hiç ilgilendirmiyor. Al, yığ, odanı full doldur. Bu beni hiç ilgilendirmiyor. Ama ben dönüşüm seviyorum ya. Dönüşümlü giymeyi seviyorum. İşte ceketim gerçekten temiz kullandıysam beni çok uzun süre götüreceğine inanıyorum. Ya biz ne zaman böyle her çıkan her şeyi her ay almaya başladık. Zara poşetleri falan görüyorum on beş tane kızların. Ne ara böyle şeyler aldık ya? Nereden geliyor bu paranın? <laughs> Yani bilmiyorum arkadaşlar. Ben o kadar yine almıyorum ya. Alamam ya. Gerek yok ya. Gerçekten bir şeye ihtiyacım olduğunu hissettiğimde o şeyi alıyorum ya. Fazladan bir şey almak istemiyorum. Mesela iki tane kot pantolonum var. Çünkü çok fazla kot pantolon giymiyorum. Yani üç dört tane eşofmanım var. üç dört tane eteğim var. Bu kadar yeterli bence. Bir yazlık bir kışlık. Çünkü Ee, neden alayım? Kombin, kombini değiştir ya. Kapsül dolaba dönmek bence güzel bir şey. Önceden her şey, her yer kıyafetliden oldu yani. Hiç gerek yok. Ya beni her gün aynı şeyle görüyorsan gör. Benim hiç, için hiçbir problem yok. En sevmediğim ve asla tahammül edemediğim insanlar gözü çapaklı, pis, kirli insanlar. Kokulu insanlar. Ağzı kokuyor, asla diş fırçası değmemiş, etmemiş. Pislik gelip bana aynı ceketi mi giydin diyecek. Desin. Umurumda mı? Değil. Misler gibi giyersin. Tertemiz görünürsün. Temizlik başka bir şey ya. Temizlik, koku gerçekten başka bir şey. Bir insanın en sevmediğim kızlar. Ağzınız kok- kokmamalı. Hani hep sarıyorsunuz. Dişlerini neyle fırçalıyorsun? Benim çantalarımın hepsinde seyahat diş macunu var. Arkadaşlar dişe bir şeyim ya. Takığım herhalde. Ağız kokusu gerçekten önemli. Ve inanmazsınız ki birçok arkadaşımla ağzının kokusu, ağzı pisse ve bunu anlamıyorsa diyerek bu da pistir deyip hiç arkadaşlığa başlamıyorum birçok kişiyle. Çok önemli. Dişlerini fırçalamamış etmemiş, gözünde çapak olduğunu falan farkında değil. Yüzünü yıkamıyorsun daha en başta. Bir de şeyi hiç sevmiyorum. Böyle şöyle konuşan insanlar. Hmm, ben bunu giyemem. Ben bunu giyemem. Nasıl konuşuyorsun ya? Ne? Nasıl bir fikir söylemek o? Yani böyle mız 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 insanlardan hiç hoşlanmıyorum. Böyle insanlara tahammülüm yok. Slow motion yaşıyorlar hayatı. Tamam yani konuşma tarzınız çok ilginç geliyor bazı insanların. Böyle anlatamıyorum ama bence siz anladınız. O insanlara da tahammülüm yok. Onun dışında da Ankara'da zaten çok bir çevrem, bir kız grubu kurdum biliyorsunuz ki. Kız grubu müthiş yani, WhatsApp'ta kız grubu var. Ankara'da bir çağrı yaptım. Dedim ki yani benim hiç arkadaşım yok, kız grubu kuralım mı? Onlar da gerçekten bütün çağrıya döndü. İlk grupta yüz doksan kişiydik. Daha sonra e, tabii çıkanlar oldu. Başka şehirden başka şehre taşınanlar oldu. Tayinleri çıkan oldu falan. Şu anda yüz kırk kişi falanız büyük ihtimal. Mesela şey yapıyorum. Kent Park'a gideceğim. İşte arkadaşlar Kent Park'tayım. Kahve içeceğim. İşte eşlik etmek isteyen bu taraflarda biri varsa benimle kahve içebilir diyorum. O taraflara yakın biri olan varsa hemen geliyor, bir kahve içiyoruz. Bir iki tatlı söz, sohbet, bitti, günümü geçiriyorum. Ya da bir şeyler almak istiyorlarsa fikirlerini söylüyorlar. Benim için bu kadar. Ekstra dostum olan kişilerle de zaten direkt e, günümü daha verimli geçirmek için kendime özel ayırdığım günlerde onlarla konuşuyorum. Onun dışında çok fazla şey yapmıyorum yani, dışarıdan yiyeyim içeyim sevmiyorum. Zaten gluten hassasiyetim var.
Öyle dışarıda bir tane tavuk dürüm gömemem yani ya da bir pilavlı bir şey yiyemem. Aşırı derecede midem şişiyor. Zaten onu yendik. Onunla da ilgili bir video gelecek. O yüzden de hani hayatta size verebileceğim en güzel tavsiye bence bir, kesinlikle ne yapıyormuşsunuz? Her şeyi apaçık parlaklığıyla anlatmıyormuşsunuz. Herkese her şey anlatılmaz ya. İki, ne yapıyormuşsunuz? Temizliğe dikkat ediyormuşuz. <laughs> O gözümüze, yüzümüze, ağzımıza dikkat ediyoruz, tamam mı? Üç, en önemlisi. En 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 önemlisi. Şükür ediyoruz. Anı yaşadığımız için şükürler olsun. Ya yaz eline. Benim burada bile mesela arkadaşlar başucumda bile sürekli yazdığım, çizdiğim bir şeyler var. Sürekli yazarım ben. Yazmanın bir enerjisi vardır. Yazdıkça aktifleşir o enerjiniz. Hani neye yazdığınız da çok önemli. Beddua yazmayın oturup da. Şükürlerinizi yazın. Neye sahip olduğunuz şeyleri yazın ve onlara şükredin. Sahip olduğunuz şeyler bazen aklınıza gelmiyor arkadaşlar. Eline bir kalem kağıt al ve yaz. De ki işte ne, ne bileyim şükürler olsun. Ben bunu arkadaşıma söyledim arkadaşlar. Kapatacağım ama bir tane daha anlatacağım. Şimdi bir arkadaşım var. Dyson'ı var. İşte iPhone on yedi Pro Max aldı. Babası Mini Cooper aldı. Çok güzel bir tane son model. İşte kızın e, ne bileyim prensesler gibi yaşıyor. Bana dedi ki ya Beyza mutlu değilim. Boş bunların hepsi. İşte mutlu değilim. Bunların hiçbiri bana mutluluk vermiyor dedi. Dedim ki sen şaka mısın yani? Şu gördüğün şeylere sahip olmak isteyen çok fazla insan var. Boş yapıyorsun şu an. Hayır dedi, bunların hiçbiri dedi. Hani dedi hangisi mutlu ediyor beni dedi. Hani yine psikiyatriye, bu arada psik-, psikiyatriye gidiyor benim arkadaşım. Bu durumu için bu yani mutluluğunu hissedemiyor. Mutlu olmayı bilmiyor. Dedim ki ona eline bir kalem kağıt al. Neye sahip olduysan hepsini yaz, maddesel veya maneviyatta. Ne bileyim. Dyson'ım var. on yedi Pro Max'im var. İşte evim var kendine ait. Araban var. İşte makyaj malzemelerin çok güzel. Kıyafetlerin hepsini yaz dedim. Yazdırttırdım. Böyle kafasına vura vura küçükken annelerimiz ödev yaptırırdı ya. Yazdırttırdım arkadaşlar. Böyle bayağı bir on iki on beş tane şey çıktı. Geri kalanını anlatmayacağım. <laughs> Ondan sonra yan tarafa da dedim sahip olmak istediğin şeyleri yaz. Sadece tek bir madde yazdı. O da mutluluk. Dedim ki şükretmedim. Şükretmediğin sürece hiçbir zaman mutlu olamazsın. Anı yaşamıyorsun ki. Ne kadar çok... Sonra döndü dedi ki ya gerçekten ne kadar çok şey sahipmişim. Bir sürü şeyim var halbuki, farkında mısın? Evet. Aynen dedi, ben hiç şükretmiyorum. Şükrediyorsunuz arkadaşlar.
Yani şükretmek gerçekten çok önemli. Arkadaşımın da bir an önce iyileşmesini, yani bu konudan arınmasını talep ediyorum. <laughs> Bu konudan arınması için ona da dua ediyorum. Bütüne hizmet etmeniz gerekiyor. Herkese dua edin. Bu arada bu videoyu bugün izliyorsanız eğer, yani bir Aralık, bugün sadaka verme günü. Alma verme dengesini korumanız için bugün lütfen sadaka verin ihtiyaç sahiplerine. İhtiyacını olduğunu düşündüğünüz insanlara ihtiyaç verin. Öyle herkes acımayın. Acıdığınız şeye de kendinizi bağdaştırmayın. Onu içselleştirmeyin. Yani her şeye acımayın. Her şeyi içselleştirmeyin. Sonra ona uyumlanıyorsunuz. Onu çekiyorsunuz. Neyse, bu arada bugün saç bakım kesim için çok uygun bir gün. <laughs> Bir de kolajen soruyorsunuz bana. Arkadaşlar, kolajeni içmeniz için yirmi beş yaş ve üstü olmanız gerekiyor. Çünkü yirmi beş yaş ve yirmi beş yaş ve sonrasında kolajen üretimimiz tamamen bitiyor vücudumuzda. Evet, kullanabilirsiniz. Ben size önerebileceğim Day to Day. Bu arada bir de şey, hmm, Kiperin. Bunlar benim tavsiyem. Şey de almak zorunda değilsiniz tabii ki. Kendi bildiğiniz markaları da alabilirsiniz. Daha önce bunları kullandım. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Bu benim yirmi altı yaşımın bölüm biri. Yorum, destek ve beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Videolarım biraz amatör. Biraz değil, bayağı. Edit falan yapmayı gerçekten bilmiyorum. Diyeceksiniz ki o kadar video çekiyorsun, nasıl bilmiyorsun? Gerçekten bilmiyorum. Arkaya falan ses koymayı çok istiyorum. Ne bileyim, bir şeyler çıksın şuralardan falan. Ama yok yani. Biraz ilerlesin bakalım, belki yaparız. Yani bir birini buluruz falan. Öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Sadaka vermeyi unutmuyorsunuz. Bye.